Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü kurabiyemiz ıslak kurabiye. Diğer adıyla brownie kurabiye. Öncelikle şurup yapımını anlatıyorum. 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı suyumuz. Şurubumuzun şekerlenmemesi için yanında limon ilave ediyoruz. Şurubumuzu önce koymamızın sebebi kurabiyemiz fırından pişip çıkana kadar şurubumuzun soğuması ve hazır olması lazım. Ocağa şurubumuzu koyduktan sonra çok kısık ateşte ve yanmaması için de ara ara karıştırarak devam ediyoruz. Şurubumuz kaynamaya başladıktan sonra altını kapatıp soğumaya alıyoruz. Arkadaşlar şu an kurabiyemin yapım aşamasındayım. Size şu an kurabiyenin içine girecek malzemeleri tanıtıyorum. 1 çay bardağı kakao, 2 çay bardağı pudra şekeri, 2 su bardağı un, 1,5 paket margarin yağı, 2 adet tüm yumurta, 1 adet yumurta sarısı, 2 çay kaşığı karbonat, 2 çay kaşığı kabartma tozu. Un hariç tüm malzemelerimizi karıştırarak başlıyoruz. Tüm malzemelerimi undan önce karıştırarak başlıyorum. Malzemelerimiz iyice özleştikten sonra unumuzu ilave ediyoruz. Kurabiyemizin yuvarlama aşamasındayız. Kurabiyemiz tamamen size kalmıştır. Büyüklüğü istediğiniz büyüklükte yuvarlayabilirsiniz. Kurabiyelerimizin üstüne hafifçe bastırırsanız daha düzgün şekil alması için. Kurabiyelerimizin yuvarlama aşaması hazır. Şu an önceden ısıttığımız 170 derecelik fırına kurabiyelerimizi pişmesi için fırına ilave ediyoruz. Kurabiyemiz 10 dakika piştikten sonra fırından alıyoruz.
Önceden hazırlayıp soğuttuğumuz şuruba fırından çıkmış sıcak ıslak kurabiyelerimiz yani brownie kurabiyelerimizi soğumadan şurubumuzun içine spatula yardımıyla ilave ediyoruz. Şurubumuzun içinde 30 saniye şurup çekmesi için bekletiyoruz. Kurabiyelerimizi ters ve düz şekilde içinde elimizle çevirerek iyice şurup çekmesinde yardımcı oluyoruz. Kurabiyelerimizi şurubun içinden alıp Hindistan cevizine buluyoruz. Arkadaşlar, ıslak kurabiyemiz, diğer adıyla brownie kurabiyelerimiz hazır. Şu an içindeki ıslaklığı göstermek için size bir adet kesip içindeki şurubu göstermek istiyorum. Afiyet olsun. Arkadaşlar, bir sonraki videomu, tariflerimi kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ederim.